Hey lan bak buraya. Sen de kitap okursan bu adam gibi kafan büyük, beynin büyük olur, tamam.
Bakayım şu adamın beynine. E bu adam beyinsiz.
Beyinli yavrum, sen göremezsin.
Gir bir içine.
Girdim. Harbiden bu adam beyinsiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Ben de İlkim.
Sesini değiştirme lan, sen Buse Duygu musun?
<laughs>
Tabii önceki adı Roblox çileğiydi ya.
Hiç sevmezdim. Sat.
Roblox pudingi.
<laughs> Şimdi Roblox pudingi oldu.
Pudinglerden kaçma hobisi olsa var ya.
Evet.
Ben gireceğim.
<laughs>
İlkim oyunda birazcık konuşursan sevinirim yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Amatör video çekicisi. Sen benim gibi amatör müsün ha? Yok lan, ben amatör değilim ki. Böyle teker teker. Arkadaşlar benim gibi pro olmak istiyorsanız ilk önce dağın ortasında bir kitap okumanız lazım.
Okuyorum. Ben şu anda kitap okuyorum.
Yani buralar sarı kitabı aldım.
Hadi hadi paramı 200 yapacağım.
Sarı kitapla sadece 4 kitap aldım. Oy. Oha.
Ne oluyor lan?
Bin yapıyorum lan. Paramı bin yapıyorum.
Lan senin... Sen sarı kitap kaç şey? 500.
1000 yaptım ben. Upgrade diyeceğim şimdi beynimi. 300 upgrade.
Nasıl 500?
600 upgrade.
Dur ben de 500 yapacağım. Bir dur ya. Uprata şeyin şey yapacağım. Ben de 100 şey yapacağım.
Şimdi bir daha 1000 yapıyorum. Bir de kitap.
Ben de 100 yaptım. Ama param için bunu da almam lazım. Bu da uyumlu. Takılı şu anda.
Bir de kitap alacağım. Sarı kitabı geçeceğim ama.
Beşer beşer veriyorum.
Tamam, 1K da yaptım. Oha oğlum, 2 5K. 5K istiyor. Yok. 2 nokta. Ya 2.5K istiyor işte. Bir söyleyemedim ben de.
Ben de birazdan sarı kitap alacağım. Dur sen.
Ben sarı kitabı bitireceğim tabii.
Oğlum ara sıra beyin veriyor. Ha, okuduğumuzda beyin veriyor.
<laughs> Okuduğumuzda peynir veriyor.
2K param oldu şimdi.
Ya ne 2K'sı, ben daha 429 yapıyorum ya.
2 2.300K, 2.400K, 2.500K, tamam.
Hani bu kitabı almak için yapmam lazım bunu. Evet.
Mor kitabı aldım şimdi.
Mor kitap kaç ki?
500 madeni para mı? Oğlum 2.5K var zaten, ne konuşuyorsun? Bir dakika ya, nasıl ya?
Ne? 20 300 yaptım. Neden bana sarı kitabı vermiyor? İlk önce bunu mu almam gerekiyor yani? Ciddi misin ya? Aa, hadi bunları da kasalım bari.
Bu sefer 15 lira veriyor. Oha, paranın yükseliş şekline bak.
Oha, çok hızlı kasıyor.
15 veriyordu lan az önce. Neyse.
500 para, ben de sarıyı aldım.
2K, 2.2K, 2.3K, 2.5K, 3K yapalım şimdi. 3K, 4K yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda kasıyoruz.
Arkadaşlar 2000 noob olduğu için daha 4K bile yapamadım.
Abicim daha yeni sarı kitabı alıyorum.
Ya.
Ha? Otomatik tıklama yok ki.
1.2K'ya yükseltiyorum.
Benim niye sesim yok? Ben açayım sesimi.
2.4K. 16 1600 beynim oldu. Bekle şimdi ne kitap geliş oldu yetmedi. Ne kitap geliştirmek için yapalım. Kitabımızı da geliştirelim. Sonraki kitap 10.000.
Ben moru alacağım şimdi.
Mor 2000.
Aa, 500 madeni para daha lazım. Bir 5 yapmam lazım en az. Kenarını bir 5 yapmam lazım.
Benim de 5000 madeni K lazım. 5000 lazım.
Oldu tamam, artık moru alabilirim.
4000 kaldı.
Aldım ben moru. Takılı.
Artık sen de benim gibi kasabileceksin. Ama ben şimdi moru geçeceğim.
Aa, 100 yapmam. 300.
Ama ben şimdi moru bırakacağım. 8000 K oldu şu an. 2000 K sonra
Oha, çok hızlı kasıyor.
Oo.
Sat.
Tamam. Hatta 10.000 100K mı olsun? Aldım. Bir kitabımızı da aldım.
Kaç para ver?
Artı 200 IQ veriyormuş. Benim
Kurobi'yi bir tek Kurobi'yi bırakmadım. Neyse. Ay ekranı bozuldu.
Ben son videoyu sildin mi?
Hayır.
Az önce çektiniz.
İkisini de bıraktım. Kurobi ile son videoyu silmedim. Arkadaşlar az önce çekerken kaydetme yerim kalmamıştı. Şimdi geri başlıyoruz. Abi birleştirdik videoları.
Zaten kendisinden mor kitapta ben birazdan birleştireyim en kitaba yapıyor.
Leke kitabı.
Ne bileyim o çilek yapıyor. 20K mı oldu? Benim full büyüklük yaptığımda 20K veriyor.
<laughs>
3.2K, 6.6K, 4.2K, 4.4K. Bak.
Abi bu arada ben kaç tane bir şey yapabiliyorum biliyor musun? 1.6K.
Ben de 6.4K.
Aa.
Başarmadım değil mi haber?
Arkadaşlar çok yorucu sanki.
Birazcık oynuyoruz, birazcık daha takılıyoruz ya. Sürekli burada kalmak da olmaz. Mesela bak burada bir şeyler var.
Şurada kasıp şey yapmak istiyorum.
Abi bir dakika, buradan para toplayabiliyoruz. Bir de kafamızda işte o kadar tutuyoruz ha.
Sat.
Y 40K mı olacak birazdan?
He?
40K mı olacak birazdan? 40K oldu. 50.000 yaptım. Bu paralar ne kadar veriyor? Aha, 50.000 yaptım. Böyle trambolinle girdiğimizde falan böyle sat.
Abi kafama baksana, bir kafama bak. Neredesin? He, abi kafama bak. Kafama bak.
Sonraki kitabın için.
Kafama bak, kafama.
Ya abi niye bakmıyorsun? Kafama bak. <laughs> Ay.
Oha 500'ler 500'ler veriyor.
Ben de artık turuncu kaya turuncuyu 50 50
Aa, artık tekte 50 lira kazanıyoruz. 9 bin yaptık. 10 bin. 11 bin. 12 bin. 13 bin. Oha oğlum tekte. Tekte 50 bin. Yes, 20K kastım. Yükselttim. Ve artık 12 bin. 12 bin kapasitem var.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
İlkin bir baksana kafama.
Oha o ne lan? <laughs>
Bir dakika sokayım kafanı. Soktum mu? 14 bin verdi ama bana bir şeyler oluyor.
Abi bu arada kafalı büyük yapınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Çok havaya zıplayabiliyorsun. Bulutların üstünde gezebilirsin. Sapmayacağım. Zıpla. Zıpla. Ben de bulutlara ulaşacağım. Hadi. Ay. Hadi. Hadi. Ah kafamı çarptım.
38K lazımdı. Ben de 39K veriyorum. Ve 40K'mız oluyor. Upgrade'lere gidiyoruz ilk önce. Ve 25K beyin kapasitem oldu. Artı zeki.
Ha?
Benim kafam çok büyük.
Kitabın nerede lan?
7.
<laughs> Ben şu an hızlı kasıyorum.
Baksana kafama.
Bir dakika bakayım. Oha o ne? Abi bir zıpla bakayım.
Sattım. Oha sattığımda 27 bin geliyor.
Bu sıradaki kitap kaç? Sıradaki kitap 150K diyor. Oha, olamaz.
İlk defa bu kitaba kadar kastım. O kaç veriyor para olarak? Benim 50 yapmama çok az kaldı. Ben de o kitaba geçmem yani. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Biz niye hiç konuşmuyoruz abi videoda?
Ne bileyim ya. Ben sabahtan beri bisikletle koşuyorum.
Ben de hiç konuşmuyorum.
66K, 67K,
Arkadaşlar birazdan 50'ye geçeceğiz. Haydi.
150K kasmam lazım ya. Yani evet, benim bilgisayar kadar kasmam lazım. Ama kastığımızda da güzel bir kitap geliyor bize. Sen hala sonuncu kitaptasın.
Şimdi başka kitaba geçiyorum. Şimdi diğerine geçiyorum. Geç.
Kaç K'ın var senin?
Nasıl yani?
Paran kaç?
Para mı? Az önce harcadım, 364'e düştü.
90K'mız oldu. 100 bin yapmam lazım. Yok, 150 bin yapmam lazım. Şimdi bak böyle büyüttüğümüzde daha keyifli oluyor.
Bu arada bunu yapmakta çok zorlanmıyor musun abicim? Ellerimiz hiç yorulmuyor mu? Ellerimiz hiç yorulmadı mı?
Abi kitabımı yiyorum. <laughs> Uhu, abi artık ben bulutlara çıkmaya vakti geldi. Uhu, bulutlara çıkıyorum. Bu arada başlangıçlar için burası varmış. Yazı boyu yetmeyenler için. Abi ben gökyüzüne çıkacağım. Görüşürüz. Bu beyinle beraber.
Violet kitabını aldım.
Baylıkla mı?
1300K kasıyorum.
Abi ben gökyüzüne çıktım. Huu, gökyüzünden düştüm. Abi kafayı iyice kastıktan sonra şey yapsana. Ah. Ulan ben niye hep bulutlardan düşüyorum ya? Bulutlar beni istemiyormuş gibi. Aa, düştüm. Neyse ben kazmaya bakayım. <laughs> Abi bir zıpla bakayım. Kitabı bırak zıpla. Abi bir kitabı bırakıp zıplasana. Kafanı büyüttükten sonra zıpla. Kafanı sonuna kadar büyüttükten sonra zıpla. Gör. Tamam bir zıpla şimdi. Kitabı bırak zıpla. Bulutların üstünde gezebilirsin. Ben bu yerden bulutlara çıkacağım ama şu anda kitabımı yemekteyim. Keyfimi bozdu tamam mı? Şu anda kitabımı yiyorum. Uhu, kitap yiyorum.
Beynim bu kadar oldu.
<laughs> Abi bir bulutların üstünde gezinmeye çalış. <laughs> Güzel. Güzel oluyor mu?
<laughs> O kaç para? 500 mü? 500 para. Bu arada diğer kitap kaç para? Ben ona bakacağım.
Hı.
Şuradaki Violet kitaptan sonra büyülü kitap var. Violet kitap 150k para yaparım. İnşallah.
Güzel. Kaç param var sence benim şu an?
Benimkine bak. Benimkini tahmin etmeye çalış. Şu anda kasmıyorum.
Bir senin aksesuarlarına bakayım. Neredesin? Benim 13 binim vardı.
12. 101.3K.
Oha ya. Ne güzel.
Tekrar ayarı. Evet.
Oğlum hiç videoda adımızı farkında değil misin sen ya?
Neredeyse gökyüzüne kadar kasabiliriz abi. Şu anda ben kaç mail alabiliyorum biliyor musun? Kaç mail kasabiliyorum? Söyleyeyim mi?
Söyle git.
51.2K.
He?
51.2K.
Aa ben de aynı.
Hadi.
Benim parmağa bakar mısın?
<laughs>
300 mı?
Abicim ben şimdi şu 150 için çalışmaya çalışıyorum. Şu 150K para için çalışmaya çalışıyorum. Şu anda öyle 150K param yok. Alabiliyorsun. Alırsın zaten. Diğeri 500. Yakınsın.
Ben 500'e çalışıyorum.
Abicim videoya bir son mu versek acaba?
Sen videoyu durdur buralarda.
Ha?
Sen videoyu durdur buralarda.
Ben burada bir videoyu durdurup ben bir kasayım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biz bence videoyu bitirelim. Değil mi abi? Gel yanıma. Bu küçücük beyinlerle değil, normal boyutta kafalarımızı yapalım.
Yapılmıyor lan.
Böyle. Dur ben şimdi yapılmasını bilirim. Geç lan şu. Kalk. Çık. Şu kırmızı kitabı geçtim.
Tamam boş ver boş ver. Tamam normal kafa.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.